Bekir Mert, hemen bir bağlantı daha yapacağız. Fatih Belediyesi Tech Drone League ile drone yarışları Zafer Kupası organizasyon düzenliyor. Yarışlar yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde Yedikule Hisarı'nda gerçekleştirilecek. Etkinlik alanında da hazırlıklar tüm hızıyla sürüyor. Hemen o bölgeye gidelim. Detayları T V Net muhabiri Sevda Bozbuğ aktaracak. Sevda.
Drone yarışı organizasyonu ilk kez tarihi bir mekanda düzenlenecek. O da şu an bulunduğumuz Yedikule Hisarı. Fatih Belediyesi ile Tech Drone League ortaklığında aslında organizasyon düzenlenmiş olacak. Hafta sonu gerçekleşecek iki gün boyunca hem yarış hem etkinliklerle birlikte aslında gelenlere de güzel bir vakit geçirmeleri için organizasyon düzenlenmiş olacak. Tabii bugün de hazırlıklar başladı. Organizasyonun detaylarını da konuşacağız. Yanımızda Tech Drone League kurucusu Can Tayfun var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş, siz hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hazırlıklar başladı şimdi. Çalışmalar devam ediyor. Hem Tech Drone League'den bize bahsederseniz hem de şu an hazırlıklar ne aşamada?
Ee, Tech Drone League altı yıllık bir kuruluş. Aynı zamanda iki tane spor kulübü olan dünyanın en büyük e, drone yarış takımlarından bir tanesi. yüz yirmi tane pilotumuz var bizim. Ayrıca bir ligimiz var. Bu ligde de e, altı takımdan iki yüz elliye yakın sporcu yarışıyor. Burada e, Fatih Belediyesi himayesinde özel bir yarış düzenliyoruz. Ödüllü bir yarış düzenliyoruz. İlk defa hem takım yarışları hem de bireysel yarışlar gerçekleşecek. Her ikisinde ayrı ödülleri var. E, yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos'ta saat on üç ile yirmi üç arasında, on beş ile yirmi üç arasında özür dilerim. E, Yedikule Hisarı'nda ilk defa böyle bir ortamda bir yarış gerçekleştireceğiz. Hem yarışımız var, yanında birçok da teknolojik ve drone ile ilgili, teknolojiyle ilgili etkinliklerimiz var. İşte drone simülatörlerimiz var, bir e-spor alanı var, Segway alanları var, V R alanları var, drone deneyim alanları var. Bizim amacımız Tech Drone League olarak gelen bütün genç ve çocuklara drone deneyimletmek. E, ister simülatör uçuşu, yani sanal uçuş, ister gerçek uçuş olsun, mutlaka bunu deneyimletmek istiyoruz. E, mutlaka e, gençleri ve çocukları buraya bekliyoruz. E, web sitelerinden görebilirler, çeşitli yerlerden servisler olacak. Burada yeme içme imkanları, lavabo ihtiyaçları zaten karşılanıyor. E, biz neler yapıyoruz? Burada bir sahnemiz var. E, bugün e, yağmur işte devam ediyor ama biz başladık çalışmaya. Sahnemiz kurulacak. E, aşağı yukarı dokuz tane de etkinlik alanımız var. Oturma ve izleme, dinlenme alanlarımız var. Tabii ki en önemlisi yarışımız var. E, şu ana kadar altmış dört tane kayıt var. Artık kayıtları durdurduk. Biz normalde otuz iki pilot alacaktık buraya. Fakat inanılmaz bir talep gördü ki e, geç anons etmemize rağmen. Muhtemelen kırktan fazla elenecek tabii. Teknik kontrolde dronlar, pilotlar bakılacak. Burada uçabilecek olanlar elendikten sonra E, kırktan fazla pilot burada yarışacak. Bizim dronlarımız biraz değişik. E, drone deyince sıfırdan iki yüze bir saniyede çıkıyor. Gözlükle kullanılıyor. Ve Türkiye'nin en genç pilotu dokuz yaşında, e, yeni dokuz yaşına girdi. Ege Orhan da burada yarışacak. Antalya'dan geliyorlar. Babası da yarışçımız. Takım kaptanlarından bir tanesi, aynı zamanda takım ikinci kaptan, kaptanlardan bir tanesi. Ve onlarla birlikte burada kırktan fazla pilot, e, Formula biri diyeyim. Drone'un Formula biri bu. E, on iki engel, on bir viraj var. E, en önemlisi burayı çok güzel ışıklandıracağız. Akşamını mutlaka görmenizi öneriyoruz. Yani geliş saatlerinizi akşam üstüne ayarlarsanız akşamını mutlaka görmenizi öneriyoruz. Ee, bir teknolojik hem eğitim hem eğlence mekanı yarattık. Fatih Belediyesi'nin burada çok büyük katkısı var. Çok teşekkür ederiz. Ee, spora büyük katkısı oldu. Bunun e, Türkiye'de e, duyulmasına şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye dünyada drone sporunda ilk beş arasında yer alan e, bir ülke. Bizim de bunda biraz katkımız var sanırım. Biz şu ana kadar yüz elliye yakın drone etkinliği düzenledik. Işıklı drone show yaptık, etkinlikler yaptık, konferanslara gittik. Ee, birçok okulun da ve belediyenin de takımlarını eğittik. Onların drone yarış takımları. Bir ilk daha söyleyeyim. Ee, Kapadokya Üniversitesi ve Saint Joseph'in takımlarını kurmuştuk. Biri okul, biri e, üniversite takımı. Onlar da ilk defa burada yarışacaklar. Yani burada birçok ilk var. Bu ilkler de en önemlisi ilk tabii ki bin altı yüz elli yıllık bir tarihin içinde üç dönümlük bir pistte aşağı yukarı iki bin metreye yakın led, on iki engel, ışıklandırmayı geri kalanını söylemeyeyim, sürpriz olsun. Ona yakın etkinlik, sahne, yeme içme alanları, diğer ihtiyaçların karşılanacağı otopark alanı, servis imkanı gibi e, değişik bir event olacak. E, mini bir teknoloji festivali düzenliyoruz aslında. Biraz pistten bahsedeyim. Şu arkada gördüğümüz çadırın olduğu yerde pilot çadırları var. Start finish oradan başlıyor. Sağ tarafa doğru gidiyorlar. Gene çimlerdeki engelleri geçerek en son engelimizi Altın Kapı, buranın en meşhur yeri Altın Kapı'nın üstüne koyduk. Altın Kapı'dan da tekrar inip çadırın olduğu yerde finish'e geliyorlar. Ee, böylelikle aşağı yukarı altı yüz metrelik bir pist oluşturduk. Çok heyecanlı olacağını ümit ediyoruz. Bu pilotları izlemek zor. iki yüzle giden dronları görmek zor. O yüzden sahnede de L E D ekranlar var. Pilotların gözlüğündeki görüntüyü sahnedeki ekranlara veriyoruz. Amacımız, e, Tech Drone League'in amacı bir an önce on bin çocuk yetiştirmek. Şu ana kadar verdiğimiz eğitimlerle, eğittiğimiz hocalarla, biz hocalar da eğitiyoruz kendi müfredatımızla. Şu ana kadar iki bin iki bin beş yüze yakın çocuk yetiştirdik. E, drone tanıştırdık. İle-, ileri seviyeye götürmeye çalıştık. E, inşallah seneye amacımız altı takım değil on altı takım olacak ligimizde. E, beş yüz sporcu olsun. Çünkü bu sadece spor değil, aslında bu meslek. E, küçük de bir bilgi vereyim. E, yüz yirmi sporcumuzun ortalama yetmiş tanesi drone sektöründe çalışıyor. Bu bir meslek, geleceğin mesleği değil artık, bunu unutalım. E, buranın anlamı da biraz o anlamda önemli. Biz artık bugünün mesleğinden bahsediyoruz. Bizim pilotlarımız gelir seviyesi ortalamanın üstünde olan pilotlar, çünkü drone sektöründe çalışıyorlar. Yani petrol boru hatlarını izleyen pilotlarımız var. Ee, çeşitli SİHA'ları kullanan pilotlarımız var. Polis pilotlarımız var. Profesör pilotlarımız var. dokuz yaşında pilotlarımız var. Ee, asgari ücretle de çalışan pilotumuz var ama holding sahibi pilotumuz da var. Yani bu kitleye yayılmış bir spor ve bu bir meslek. Bunun eğitimi de şunun için önemli. Herkes pilot olmak zorunda değil. Biz eğitimi ona göre veriyoruz. Mekatronik eğitim veriyoruz. Bu eğitimde drone toplamayı da öğreniyorlar, geliştirmeyi de öğreniyorlar. Buranın anlamı çok daha farklı tabii. Biz diyoruz ki şimdiden geleceğe bir kapı diyoruz. Ee, yani geçmişten geleceğe. Geçmişi artık güzel anı, anımsayalım ama geçmişten aldığımız derslerle de güzel şeyler çıkaralım istiyoruz. Şimdiden geleceğe biz bin altı yüz yıllık tarihi da ileriye daha iyi nasıl taşırız diye. Onun için teknolojiyle e, tarihi bir araya getirmeye çalıştık. Bu konuda tekrar söylüyorum, Fatih Belediyesi'nin çok büyük katkısı var buranın oluşmasında. İnşallah onlarla birlikteliğimiz de sürecek. E, tekrar size de e, bu organizasyonda katkısı geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, çok sağ olun. Evet efendim, Tech Drone League kurucusu Can Tayfun yayın konuğumuzda. Artık drone yarışlarına çok az bir zaman kaldı dedik. Hafta sonu düzenlenecek. Saat on beşte başlayacak ve etkinlik alanı da çok özel bir yer. Drone yarışı kadar etkinlik alanının da çok önemli olduğunu belirtelim. Çünkü ilk kez tarihi bir yerde düzenlenecek. Yedikule Hisarı'nda gerçekleştirilecek. Bugün itibariyle de artık hazırlıklar başladı ve tüm hızıyla da hafta sonu işte vatandaşların gelip o keyifli vakiti geçirebilmesi için de bulunduğumuz bölgede de hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor.
Sevda Bozbağ ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Piyasalardaki son duruma